Brezilya cevizi tüketirken dikkat! Selenyum içeriğiyle bağışıklık sistemini korumaya yardımcı olan Brezilya cevizini tüketirken dikkatli olmak gerekiyor. Uzmanlara göre Brezilya cevizi fazla tüketildiğinde sağlığı olumsuz etkileyebiliyor. Beslenme ve diyet uzmanı Aslıhan Altuntaş şunları aktardı. Her besinde olduğu gibi Brezilya cevizini de kararınca yemeliyiz. Günde beş altı adetin üzerinde tüketmemeliyiz. Sağlıklı beslenmek isteyenlerin son dönemlerde sık rağbet ettiği Brezilya cevizi selenyum içeriğiyle bağışıklık sistemini korumada yardımcı olsa da bu besinin kullanımı konusunda dikkatli olması gerekiyor. Peru ve Bolivya'da yetişen kinoa, chia gibi ürünlerle birlikte değerlendirilen Brezilya cevizi atıştırmalık değil, süper gıda kategorisinde yer alıyor. Glutensiz bir gıda olan Brezilya cevizinin yüz gramında altı yüz elli beş kalori var. Doymuş ve sağlıklı doymamış yağlar açısından zengin olan Brezilya cevizinin birkaç tanesi gündelik selenyum ihtiyacını karşılıyor. Yani Brezilya cevizini diğer tüm kuru yemişlerden ayıran özelliği içerisinde bulunan selenyum miktarı. Potasyum, karbonhidrat, magnezyum da içeren Brezilya cevizinin dozunda tüketilmesi gerekiyor. Brezilya cevizinin içerisindeki selenyum çok önemli bir mineral ve çok güçlü antioksidan özelliğe sahip. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi ve hücre yenilenmesi için günde beş altı adet Brezilya cevizi yeterli miktarda selenyum sağlar. Yapılan çalışmalarda diyabet hastalarında selenyum eksikliği görülme olasılığının normal popülasyona göre daha yüksek olduğu saptanmıştır. Brezilya cevizinin tiroid bezinin daha etkili çalışmasını sağladığına dair araştırmalar vardır. Bunun sebebi de içeriğinde yüksek oranda selenyum bulunmasıdır. Selenyum vücudun daha düzgün çalışmasını destekler ve enerji verir. Çalışmalara göre bağışıklık sisteminin düzgün çalışması için selenyum gereklidir. Selenyum da Brezilya cevizinde yüksek miktarda vardır. İyi ve damar sağlığını olumlu etkileyen doymamış yağlar içerdiği gibi aynı zamanda doymamış yağ da içerir. Bu nedenle gereğinden fazla tüketimi damar sağlığı açısından olumsuz sonuçlara neden olacaktır. Her besinde olduğu gibi Brezilya cevizi de kararınca yenmelidir. Selenyumun bağışıklığı kuvvetlendirici etkisi olduğundan Brezilya cevizi de selenyum içeriğiyle bağışıklığa katkıda bulunur. Brezilya cevizinin faydalar arasında en önemli olanlardan biri de kalbe faydasıdır. Brezilya cevizinin kalbe faydaları içeriğindeki doymamış yağ asitlerinden gelir. Brezilya cevizi bu özelliğiyle kan akışını dengeler ve kalp damarlarının tıkanmasının önüne geçer. Düzenli olarak yenildiği zamansa kalp krizi gibi ciddi kalp rahatsızlıklarına yakalanma riskini azaltır.
Cildin erken yaşlanmasını önler. Brezilya cevizi cilt sağlığını iyileştirmek için iyi bir tercihtir. Selenyum ve E vitamini içeriği cildin sağlıklı bir parlaklık kazanmasını sağlar. Cildin elastikiyetini artırır, böylece erken yaşlanmayı önler. Ayrıca Brezilya cevizinin cilt kuruluğu, egzama gibi hastalıkları önlediği konusunda araştırmalar da vardır. Brezilya cevizinde bulunan vitaminlerin saçları daha parlak hale getirdiği de bilinmektedir.